Şimdi yine kameralarımızı vatandaşlarımıza çeviriyoruz. Bakalım kimler sevdikleri için neler dilemişler, hep birlikte izliyoruz.
Şu anda yanımızda Cem var. Sevgilisi bugün ondan uzakta İstanbul'da yaşıyor. Cem, bizi aradın. Özellikle bugün için Ebru'ya, sözlün değil mi? Sözlün Ebru'ya mesaj yollamak istedin. Mikrofonu sana veriyorum. Bakalım Ebru şu an karşında seni izliyor. Ne demek istersin?
Aşkım seni çok seviyorum. Buradan sevgililer gününü kutluyorum. Yanımda olmasan da yine de mutluyum. İnşallah bir dahakine yanımda olacaksın. İnanıyorum buna. Seni buradan öpüyorum. Bol bol selamlar İstanbul'a.
Cem, şu an Ebru bizi izliyor. Peki Ebru'ya bugün için, sevgililer günü için nasıl bir hediye aldın?
Bugün sevgililer günü olduğu için hediyesi şu anda elimde olması lazım. Kendisi şu anda sürprizini görüyordur umarım.
Gül ki sevgilim, gül ki gözlerin solmasın sakın aşk çiçeğim. Gel biraz bana, gel biraz daha, arşa çıksın namelerim. Gül ki sevgilim, gül ki gözlerin.